Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cilt bakımı yapacağız. Ee, ben makyajımı çıkartmıştım. Cildimde fondöten vardı, B B krem. O Zoala'nın B B kremi ile ilgili video da çok yakında gelecek. Onun haricinde makyajımı çıkarttım. Bugün cilt temizliği üzerine konuşacağız. Elimde Garnier'ın ürünü var. Bu ürünü hem biraz üzerine konuşalım hem de birlikte cilt bakımı yapalım istedim. Eğer siz de cilt bakımı yapacaksanız hemen cildinizi hazırlamaya başlayabilirsiniz. Şimdi cildimin parlamasından da anlayacağınız üzere cildimi ıslattım geldim. Islak cilde şu başlığı döndürerek açacağım. Şu ince fırçalarla, dairesel hareketlerle yüz temizleme jelimi uygulamış olacağım. Hem bu kan akışını hızlandıracak. Tabii böyle biraz gelmesini beklemem gerekiyor. Evet, geldi. Şöyle yüzümün şu üç bölgesine bırakıyorum. Sonra kapatıyorum. Böyle kapattığınızda içerisine o yüzünüzden çıkan yağlı kötü durumun gitmesini engelleyecek. Ve bu fırçaları sonrasında yıkayacağız. Dairesel hareketlerle uygulamaya özen göstereceğiz. Özellikle şöyle yağlı olan bölgelerde kullanacağız. Bu ürün Garnier'ın, valla BİM'den mi almıştım, gratis'ten mi net de hatırlamıyorum. İçerisinde salisilik asit, yaban mersini özü var. Çok ferahlama hissiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Şu fırçalar ayrıca rahatlatıyor. Böyle baş ağrınız olduğunda böyle yüz yıkama jeli kullanabilirsiniz. Çok iyi geliyor. Ben özellikle böyle şakaklarıma dairesel hareketlerle uyguluyorum. Ee, eğer akneye meyilli, yağlı, problemli bir cildiniz varsa bu ürünü tercih edebilirsiniz. Ben severek kullanıyorum. Gerçi şu masaj etkisinden kaynaklı da olabilir. Bu arada fırçalar çok yumuşak, asla yüzünüzü yormuyor. Böyle yuvarlak dairesel hareketlerle uyguluyoruz. Eğer yüz temizleme jeliniz varsa sabah akşam uygulamanız tavsiye ediliyor. Ben bazen tembellik ediyorum. Sadece yatmadan önce uyguluyorum. Sabahları sadece böyle yüzümü bir kere yıkıyorum. Ama inanın sabah akşam uyguladığınızda cildinizdeki ferahlamayı hissedebilirsiniz. Şimdi bunu dairesel hareketlerle uyguladıktan sonra önce fırçamı suyun altında yıkayacağım. Ee, kapattığım için kapağını hiçbir şekilde içine su kaçmıyor. Fırçayı yıkadıktan sonra da cildimi ılık suyla durulayacağım. Bu arada cildinizin sıkılaşması, canlılığı, tazeliği için ılık suyla duş aldınız ya da yüzünüzü, ellerinizi yıkadınız. Sonrasında son durulama suyunda mutlaka bir soğuk su tutmanızı tavsiye ederim. Hem kan akışınız hızlanacak hem cildiniz sıkılaşacak. Ne zamandır da bir cilt bakım videosu atmamıştım. Öyle iyi olur diye düşündüm. Bir de şunu eklemem gerek. İçerisinde o salisilik asit, yaban mersini özü var dedim ya. Zaten şu arkasındaki uyarı kısmında da geçiyor. Göz çevrenize kesinlikle getirmiyorsunuz. Çünkü buradaki derimiz hassas, ince yapıda olduğu için zarar görebilir. Hem böyle birlikte cilt üzerine sohbet etmiş hem de bakım yapmış olalım istedim.
Kendinize bakımı ihmal etmeyin. Ben de size buradan hatırlatmış olayım. Şimdi burun kenarlarıma da iyice getirdim. Normalde bunu işte böyle iki üç dakika boyunca yüzünüzde gezdirebilirsiniz. Tabii benim kamera karşısında olduğum için böyle kurudu. Çok da köpürmüyor. Normalde daha da köpük köpük oluyor. Hemen yıkayıp yüzüme geliyor. Şimdi size cildimi yakından gösterebilirim. Gözeneklerimin böyle açıldığını, yüzümde ferahlama olduğunu ve gerginleştiğini hissediyorum. Bir de kurulama aşaması ile ilgili eklemem gereken bir şey var. Ya bir yüz havlumuz olsun ya da peçeteyle tek kullanımlık şekilde böyle hemen kurulayıp tampon hareketlerle atalım. Ona dikkat edelim. Çünkü başkalarının yüzünü sildiği havluya yüzünüzü sildiğinizde o sivilcelerin bıraktığı irinler bulaşabiliyor ve cildinizin her yerine yayılabiliyor. Aman ha, ona dikkat diyorum. En temizi peçete aslında. Bu arada Blistex'in en sevdiğim dudak nemlendiricisi. Çok cildi kuru olanlar, dudakları çatlayanlar, şimdi artık soğuklar da gelmeye başladı. Hemen bundan edinebilirler. Ben çok severek kullanıyorum. Naneli, naneyi sevmeyenler, alerjisi olanlar almasın kesinlikle. Bir de çok aşırı yok ama böyle dolgunlaştırıcı bir etkisi var, hissediyorum onu. Şimdi e, şey de eklemem gerek. Ben cildimi temizledikten sonra şöyle Blistex'i de göstereyim. Matte Plus. Fiyatı da ben indirimden on yedi liraya mı on sekiz liraya mı ne almıştım. Ama çok uzun süre gidiyor. Aklınızda bulunsun. Genellikle yüz temizleme jelinden sonra herkes şunu önerir. İşte içerisinde alkol barındırdığı için eğer bir kalıntı kaldıysa e, tonik uygulamanız pamukla tavsiye edilir. Ben toniğin o zaten gerginleşmiş yüzü daha da gerginleştirmesini sevmiyorum. Çok böyle e, mat bir duruş bırakıyor yüzümde. Bilmiyorum, ben toniği zamanında çok uyguladığım için herhalde yağlıydı normalde cildim. Cildim zamanla böyle daha erken e, gerilmeye ve kırışmaya başladı. Ben o yüzden e, çok kullanmıyorum. Nivea'nın e, göz çevresi kremini uygulayacağım. Şöyle noktalar halinde göz çevreme bırakacağım. Ve yine yüzük parmaklarım özellikle yumuşak olduğu için tampon hareketlerle şöyle gözümün çevresine bunu yedireceğim. Nivea'nın göz kremini sevdim. Bir de Lift Botoli, Botolik nasıl okunuyor? Lift Botoli, bilmiyorum. Yani söyleyemedim ama siz beni anladınız. Onun göz kremi var. Diadermi'nin miydi o? Diadermi'nin de. Ben ondan çok memnun kaldım. Seda yanımda ve asla bana cevap vermiyor şu anda.
<laughs> Yeminli mahalle müşaviri gibi oldu.
Gerçekten. Gerçekten. Ne söylesem yapıyor. Ondan daha çok memnun kaldım. Bu da güzel. Ee, şöyle nemi iyi, kıvamı iyi. Fakat o Diadermi'ninki daha sulu gibi böyle. Nem kapasitesi daha yüksek diye hissediyorum. Ama bunu da severek kullanıyorum. Öyle göz çevremi yormadı.
Ben göz çevresine çok krem uygulamıyordum. Hatta bunun için birçok da yorum gelmişti. İşte mutlaka göz çevrene de krem uygula diye. Ki gerçekten şuradaki deri çok ince olduğu için çok etkileniyor. Şimdi gelelim Himalaya'ya. Bu yüz beyazlatıcı krem olarak geçiyor. Normalde işte gece yatmadan önce ya da gündüz yüzünüzü temizledikten sonra da uygulayabiliyorsunuz. Tamamen doğal içeriklerden oluşması çok güzel. Böyle cam şişede. Bunu da yine yirmi beş miydi otuz muydu tam fiyatını hatırlamıyorum. Gratis'ten almıştım. Bayağı da kullandım aslında. Şöyle içeriğinde doğal ürünler olduğu için sıcaklığa ve işte bulunduğu koşullara göre renk değiştirebilir. Ee, bu bozulduğu anlamına gelmez, size endişelendirmesin diye bir not vardı içinde okuduğumda. Cildimi beyazlatıyor mu? Beyazlatıyor. Beyazlatmasından ziyade ben nemlendirmesini çok sevdim. Ve doğal ürünlerden, doğal içeriklerden oluştuğu için severek de kullanıyorum. Himalaya Herbals. Herbals. Görüyor musunuz? Işıkta yansıyor olabilir. Şimdi dairesel hareketlerle yer çekimine karşı koyacak şekilde şöyle çektiriyorum. Şu yanlış uygulamadır. Asla yüzünüzü yere doğru çekmeyin. Daima yukarıya doğru, daima yana ve yukarıya. Şöyle yüzümüzü gerdirerek, açtırarak uygulamamız önemli. Yüzünüze Hindistan cevizi yağı dahi sürseniz, kayısı yağı dahi sürseniz uygulama şekliniz çok önemli ki böyle e, masaj videoları var. Ben bunları çok izlerdim. İşte bana hep sorarlar mesela kaşlarını e, sen bilerek mi böyle çatalıyorsun? Hayır, ben küçüklüğümden beri alışmışım, şöyle ellerimle sürekli kaşlarımı şurasından kaldırırım. Bakın o şekli alıyor direkt. Ve cilt bir süre sonra alışıyor. İşte burnunu küçültmek isteyenler düzenli olarak şöyle masaj yapması tavsiye ediliyor. Tabii yani biz sıkılıyoruz. Böyle bir gün yapıyoruz, iki gün yapıyoruz ya da bir hafta. Sonrasında bırakıyoruz. Aslında bırakmasak yüzümüz gerçekten her gün şöyle on dakika masaj yapsak çok daha rahatlayacak. Zaten nemlendirici böyle takviyelerle masaj yaparsak cildimiz daha da güzelleşecek. Hem bu size psikolojik olarak çok iyi gelecek. Bak şu mesela yanlış bir hareket yaptım. Ben özellikle şöyle yandan baktığımda görürsünüz. Şuramda artık başlamış. Bunun için işte kalemi ağzınıza alıp şuralarınızı gerdirmeniz tavsiye ediliyor. Buradaki kaslar çalıştıkça şuradaki cilt sıkılaşıyor ve boyun kalkıyor. Bu arada krem sürerken mutlaka şöyle sürmeniz tavsiye ediliyor. Ben de sürekli unutuyorum. İşte şöyle yapıyorum hemen böyle.
Özellikle mesela jawline mı diyorlar, şu dolgular çok meşhur oldu. İşte şuralar bakın ne kadar değişiyor. Jawline yaptırsak keşke. Jawline'larda e, şuraları netleştiriyorlar ve cilt direkt güzelleşiyor. Bakar mısınız? Duruş değişiyor. O yüzden şuradaki kemikleri belirginleştirmeye şöyle yukarıya doğru hareketlerle cildimizi rahatlatmaya çalışıyoruz. Bunu gece uyumadan önce yapmayı çok seviyorum ben. Böyle dişler fırçalanmış, işte cilt temizlenmiş, bir de böyle mentollü bir temizleyiciyle. Ardından şöyle krem uygulanmış bir ciltte sabah uyandığınızda böyle cildiniz bebek gibi oluyor. Tavsiye ediyorum. Bu arada düzenli olarak kullandığım ürünleri sizlerle paylaştım. Bu bir sponsorlu video değil. Kendi yaptığım rutin cilt bakımım aslında bu benim. Bu aralar kullandığım ürünler bu şekilde. Göz çevresi kremimi, Garnier'in cilt temizleyicisini ve Himalaya'nın yüz beyazlatıcı nemlendirici kremini kullanıyorum. Ve cildim güzelleşiyor. Bir de bu aralar çok merak saldım. Meditasyon videomdan da anlarsınız. İşte kuantum, olumlamalar, işte genellikle böyle ruh ötesi kavramlara odaklanmaya başladım. Kuantum algısında insanların gerçekliğini kendi yarattığı yönünde e, bilimsel kanıtlanmış işte veriler var. Bu araştırmalarımda şunu gördüm. Kendinize ne kadar olumlu sözler söyleyip iyi bakıyorsanız etkisini e, şu uyguladığımız kremin haricinde düşünce gücü olarak da arttırabiliyorsunuz yaptığınız işlemleri. Nasıl? Mesela cildinize masaj yaparken içinizden şunu geçirebilirsiniz ya da sesli bir şekilde. Cildim tazeleniyor, hücrelerim yenileniyor, kendime beğeniyorum, cildim gittikçe güzelleşiyor diyebilirsiniz. Bir süre sonra düşünceniz size uygun hareket ederek gerçekten cildinizi güzelleştirmeye başlayacak. O ışığı hissedeceksiniz. Ben mesela olumlu şeyler düşündüğümde, böyle aynaya baktığımda böyle cildimi ışıl ışıl hissediyorum. Çok e, muhteşem hissediyorum. Ama mesela enerjim düşükse cildim solmuş, böyle m, hareketlerim daha tutuk, işte rengim daha düşük, modum daha düşük bir şekilde kendimi görüyorum aynada. O yüzden sürekli kendinize olumlamalar yaparak düzenli nemlendirici maskelerinizi, nemlendirici kremlerinizi uygularken işte güzel sözler söyleyerek kendinizi zinde tutabilirsiniz. Dilerim size böyle ışık, huzur, güzellik, bakım içerikli bir video olmuştur. Sizleri seviyorum. Yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.